Sabaha kadar tesbih çekti.
Namaz.
Sabaha kadar tesbih çek dedi. O zihniyet bizi yıktı işte. İşte bu tarikat dediğimiz olaylar, olaylar bizi yıktı.
Ama anlatılmıyor demek ki yeterince.
Dişi nasıl kırıldı
Peygamber hayatı
Mahvetti bizi, mahvetti.
peygamberimiz?
Şimdi işte bir numarası bu. Batı dünyası tabii bizden aldı o senin dediğin ilimleri. Bizim filozofların, ilim adamlarının <clears throat> Harizm bin el-Cebr, Cebri bulan Harizm bin el-Cebr'dir. Ve onun adıdır Cebir. Efendim, e, o bulduklarını Batılılar aldı, tercüme ettiler. Aldılar. Onlar onun üzerine koydular. Onu geliştirdiler. Biz olduğumuz yerde kaldık.
sıfırda kaldı.
Çalışmanın bir ibadet olduğunu söyleyen Kur'an-ı Kerim, o kıza da söyledim bunu. Kızım bak. Bak on üçüncü ayete bak. Efendim Sebe suresi. Çalışmanın bir ibadet olduğunu söylüyor Allahu Teala. Zaten ameli salih bu demektir. Faydalı iş üretmek demektir. Çalışmak yani. Faydalı iş üreteceksin. Yani efendim bir emarı bulmanın faydalı bir iş olduğunu, ameli salih olduğunu bize öğretmediler ki. Bize ameli salih zannettik. Namaz, hac, oruç, zekat bu kadar. Ameli salihin insanlığa faydalı olacak herhangi bir işi yapma bunun zirvesi olduğunu söylemediler ki.
Ama gavur icadı deyip durduk hocam yani çocukluğumuzdan beri.
Yani o zaman bu sefer başladık cavur icadı deme. Yani daha sonradan dedik ki onların yaptıklarına cavur icadıdır. Yaptıkları arabaya biniyor adam, bak hocaya bak şimdi, bak tarikat şeyhine bak.
He, binerken.
Yaptıkları Mercedes'e biniyor fakat mikrofona konuşmuyor. <laughs>
Evet.
Bu gavur icadı diyor, mikrofona konuşma.
Evet.
Anlıyor musun şimdi?
Değil.
Ha işte bu zihniyet İslam alemini bu yayıldı. Bu zihniyet yayılınca bizi bizi çalışmamızı durdurdu ve Batı dünyası aldı götürdü. Şimdi biz de onlara kapıdan bakıyoruz. Ya şu bilimin mutfağına biz de girelim diyoruz da mücadelesi var. Bak şimdi. Şimdi dünyada kültür mücadelesi var. Batı dünyası ile Doğu dünyası, Orta Doğu arasında bu kültür mücadelesi devam ediyor. Bu mücadelede bilimi, teknolojiyi öne çıkaramayan öbürünü mücadele kazanması mümkün olmadığını bunu anladılar. Anlıyor musun? Aha şimdi bu. Şimdi adamlar bakıyor. Şimdi biz tabii bu dünyayı okuyamadığımız için, dünyayı okuyamadığımız için şimdi bu Türkiye'de olan olayların da farkında değiliz. Başını kaldırmayacaksın, başına vururum diyor adam. Yok öyle şey. Yok öyle ben bağımsız iş yapacağım, ben ne yapacağım, şunu yapacağım. Böyle bir şey yok. Bana soracaksın. Sen kendin başına nasıl gidip anlaşma yaparsın Kuzey Irak'la şununla bununla ya? Sen kimsin? Otur aşağı. Ne? Sancılarıdır bunlar.
Çin'le güzel anlaşma meselesi.
Yani bilekman başını, buraya bir tane